E, tekrar hepinizi, bütün vatandaşlarımızı, başta İstanbullu hemşerilerim olmak üzere sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. E, seçim kampanyasının son gününü tamamladık. Kazasız, sıkıntısız, ufak tefek sorunlar olmuş olabilir. E, yine e, öncelikle herkese hakkını helal etmesini diliyorum. Benden yana helal olsun. Ee, İstanbul'da yoğun günler geçirdik. Yarın seçim günü, demokrasinin önemli tarihi bir anı. Öncelikle herkese oy kullanmaya davet ediyorum. Yine en üst seviyede oy kullanıldığı bir gün olması demokrasi tarihimiz açısından ve ülkemiz açısından çok çok önemli bir dönüm noktası diyebiliriz. Elbette yarın görev yapacak olan başta sandık görevlileri olmak üzere Türkiye gönüllüleri ve bütün herkese, bütün siyasi partilerin temsilcilerine bu önemli ve tabiri caizse demokrasi neferi görevinde başarılar diliyorum. E, tabii ki sandıklardan başlamak üzere görev yapacak olan devlet görevlilerimize, ilçe seçim kurullarımıza, il seçim kurullarına, yüksek seçim kuruluna varıncaya kadar herkese, yine canım e, çok sevdiğimiz emniyet güçlerimize, polisimize, jandarmamıza en doğru şekliyle, usulüne en uygun şekliyle görevlerini yapacak olduklarından eminim. Ee, yine yarın sorunsuz bir gün geçmesi, herkesin kullandığı oyun, kullandığı yere gitmesiyle ilgili tüm süreçlerin eksiksiz yapılması dileğimdir. En doğusundan en batısına, en güneyinden en kuzeyine, en ücra köşedeki köyümüzden İstanbul'un göbeğine varıncaya kadar. Ee, yarın e, sonuçlar ne olursa olsun kazanan milletimiz olmalı. Milletin kazanacağı bir seçim olmalı. Bunu diliyoruz. Milletin kazanacağı seçim, demokrasinin güçleneceği ve gelecekte de yine tüm demokratik kavramların, hukukun, adaletin üstün geleceği bir sürecin varlığı hepimiz için tarihi. Yarın seksen altı milyon insanımıza hayırlı uğurlu olsun şimdiden.